Herkese merhabalar, ben Faik Şen. 61. Gitar dersime hoş geldiniz. Bu dersimizde geçen hafta öğrendiğimiz Duman grubunun Aman Aman isimli şarkısının giriş solosunu ve A ve B bölümünde, yani giriş sözlerinden nakarata geçerken ki çaldığı melodileri nasıl çaldığını size solo olarak öğretmeye çalışacağım. Şimdi gelin yakın çekimde dersimize başlayalım. Evet, giriş solosuyla başlıyoruz. Şimdi ben normal temposunda bir çalıyorum önce. Bu şekilde girdi. Şimdi ölçü ölçü gidelim. Birinci ölçüde ne yapıyorum? Fa diyez minörü bastım. Hepsini. Ben pena yerine tırnağımla çalıyorum şu an. Tırnağımı pena gibi kullanıyorum. Siz penayla da çalabilirsiniz. Tırnakla da çalabilirsiniz arkadaşlar. Aşağı bir kere vurdum. Sonra en alttaki 3 teli vurdum sadece. Bakın fa diyez minörü tutarken böyle bir üçüncü parmağımı re telini, ikinci telin üçüncü perdesine basıp çekiyorum. Burada bare olarak, yani böyle sesi koparmamak için, bunu yapmamak için ben parmaklarımı kaldırmadan yapıyorum. Siz bunu yapamayız hocam zor derseniz böyle yarım tutun. Bu şekilde çalın. Tamam. Şimdi baştan aldım. Bu ikinci ölçü. Birinci ölçüyü tekrar çalıyorum. Fa diyez minörü vurdum. En alttaki 3 tele vurdum. 2, 2, ikinci perde. Üçüncü perde. 2, 3, 2. Burada pull off ve hammer on yapıyoruz. Önce hammer on, sonra pull off. Sonra E, şarkının ikinci akoru mi majör. Bir kere vurdum. Sonra 4, 3, ikinci tellere vurdum. Gene pull off hammer on. İkinci ölçüyü yavaşlatalım. Mi majör vurdum. Sonra dördüncü tel ikinci perde, birinci, üçüncü tel birinci perde ve ikinci tel boş. Sonra boş tel, ikinci tel, ikinci tel, ikinci perde, ikinci tel, ikinci perde, boş tel, ikinci perde. Burada pull off hammer on yaptık gene. Hammer on pull off yaptık. Sonra bir üstteki ikinci perdeyi çaldık. İkinci ölçüyü çalıyorum. Mi majör vurdum. Sonra 4, 3 ikinci tellere vurdum. E'yi kaldırmadan 4, 3 ikinci telleri çektim. Sonra İkinci tel ikinci perde. Boş tel. Tekrar ikinci perde ve boş tel. Burası hammer on ve pull off. Sonra üçüncü tel ikinci perde. Bu da ikinci ölçümüz. 1 ve 2'yi çalıyorum. Burayı nasıl çaldım bakın. İkinci ölçüyü. Burayı E'yi bırakmak istemiyorsam bu dördüncü parmağımla hallediyorum. Demin bu yaptığım şeyi. Ama E'yi bırakayım diyen varsa demin gösterdiğim gibi E'yi bırakmadan çalayım, dördüncü parmağımla çalayım diyen varsa ikinci ölçüyü çalıyorum. Bunu dördüncü parmağıyla yapacak bu şekilde. Sonra üçüncü ölçüyü tekrar fa diyez minör. Yukarıdakinin aynısı gene birinci ölçünün aynısı. Sonra dördüncü ölçü farklı. Mi majör çaldı. Sonra üçüncü tel birinci perde, birinci perde 3 tane 1 vurdu. Arkasından 2, sonra 1 2 1 hammer on pull off yaptı. Sonra dördüncü tel dördüncü perde. Birinci ölçüyü çalıyorum. Evet, ama burayı nasıl çalıyoruz? Palm mute. Gitarı susturduk. Bu sesi duymak için elimizi buraya koyuyoruz. Telleri susturarak çalıyoruz. Ne yaptık? E'yi vurduk dördüncü ölçüde. Üçüncü tel birinci perde. 3 kere vurduk. Hammer on pull off. Ama bu şekilde çaldık. E'yi vurduk, susturduk. Bu da dördüncü ölçümüz. Şimdi 5. Fa diyez minör vurduk gene. Sonra en alttaki 3 teli çektik. İkinci perdede bare basılı. Kaldırmadım elimi. Kaldırırsam bu şekilde. Elimi kaldırmazsam sonunda 0 var. O yüzden kaldırdım 5. ölçüyü. Yukarıdaki birinci, üçüncü ve ölçüyle aynı 5. ölçü. Sonra E'yi vurduk. 6. ölçü farklı bakın. Ne yapıyor? E'yi vurdu. Sonra bu en alttaki 4 teli çekiyor. E'yi vurdu. En alttaki 4 teli çekti. 0 0. Sonra ikinci perdeye dördüncü parmak pull off hammer on yaptı. Bir üst tele, ikinci tel, ikinci perdeye bastı. Ama bunu elimi açarak gösteriyorum şimdi.
Bu. Ne yapıyor? E'yi vurdu. Bir kere daha vurdu E'yi ama 4. telden başlayarak vurdu. 6. ölçüdeyiz. Sonra 0 0 en alt tel. İkinci perde en alt tel. Hammer on, pull off. 0 2'de bakın. Sonra üst tel, ikinci tel, ikinci perdeye çaldı. Ardından 7. ölçüye geçtim. Tekrar fa diyez minör. Bir daha en alttaki 3 teli çekti. Arkasından gene aynı yukarıdaki ölçülerle 7. ölçü, 5. ölçü, 3. ölçü ve 1. ölçü aynı arkadaşlar. Tek sayılar aynı. Hep bu fa diyez minörlü pasajı çalıyor. Ardından 8'e geçti. E'ye vurdu. Gene neredeki ölçümüz? 4. ölçüyle aynı. 4 ile de 8. ölçü aynı. Şimdi baştan çalıyorum. Sonra şarkıya girdi. Bir de parçanın içindeki bu bölümler var. Hatırlarsınız. Şöyle geliyor. Ne yapıyordu? Geçen derste öğretmiştim. 8 kere bunu vuruyor. Fa diyez minörü. Nereyi çaldı? 4. ölçüyü. Bakın. Tekrar vuralım 8'den. Tekrar. Şimdi de bu kısmı çalıyor. Burada ne var? 4. tel. Bakın 8 kere vurdum. Nakarata geçmeden önceki kısım. Evet. Birincisi bu. Üçüncü tel birinci perde. 1 2 1. Pull off hammer on. Hammer on pull off pardon. Dördüncü tel fa diyeze gitti. Tekrar 8 kere fa diyez. Şimdi dördüncü tel ikinci perde. 3 kere vurduk. Dördüncü tel fa diyez. Dördüncü parmakla bastım bakın. Sonra üçüncü tel birinci perde. Ve üçüncü tel ikinci perde. Tekrar alalım. İzleyin. Gezdin tozdun. Bu şekilde. Tekrar giriş solosunu bir tekrar çalayım. İzleyin.
Tek gitar çalarken bunları kaldırmadan çalmak sesin uzamasını, yani sesin uzamasını ve devam etmesini, bir bütünlük olmasını sağlıyor. Tabii ki burada dördüncü parmak ve bu parmak bare tutarken solo çalmaya çalışıyor. Ben bunu yapamam diyenler varsa bunu yapmadan çalmayı göstereyim şimdi hemen. Ne yapıyoruz? Bareyi vurduk. Sonra ikinci perde normal düz solomuzu çalacağız. Sonra E'yi vurun. İkinci ölçüdeyim. Şimdi 3. Tekrar tekrar E'yi vurdum. Burayı da böyle çalın. Kapatmadan çaldım, palmut yapmadan. Sonra tekrar 5. ölçüdeyim. Fa diyezi vurdum. Bunu burada yapmak zor geliyor. Ne yaptık? Evet. Bu şekilde. Bu daha basit halde de çalabiliriz. Bare basmadan, sesleri tutmadan direkt tab üzerinde gördüğümüz, ekranda gördüğünüz notaları çalıp, tabları çalıp o şekilde de soloyu çalabilirsiniz. Ama önemli olan tabii bu şekilde daha çok sesli halde çalmak, akorları duyurarak çalmak, sesleri uzamadan, sesleri kesmeden uzatarak çalmak. Bir kez daha çalıyorum, son kez. Nakarata geçerkenki kısım 8 kere fa diyez minör vuruyoruz. Bir kere E, 1 1, 3 tane 1, 1 2 1, fa diyez. 8 kere fa diyez. Mi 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 fa sol la, mi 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 fa sol diyez la. Bakın mi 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 dördüncü tel ikinci perde, dördüncü perde fa diyez, sol diyez üçüncü tel birinci perde ve la.
Bu da nakarat öncesi solo arkadaşlar. Giriş solosunu ve nakarattan önceki o soloyu birbiriyle benzerlik gösteriyor zaten. Sadece sonu farklı, şu kısmı. Bunları size detaylı şekilde gösterdim. Aman Aman'ın solosu bu şekilde çalınıyor arkadaşlar. Tabları da indirip detaylıca videoyu defalarca izleyip anlamadığınız yerleri tekrar izleyerek tekrar tekrar çalışın. Bu şekilde soloyu hızlandırabilirsiniz. Bana sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara veya sosyal medya hesaplarımdan yazarak bana ulaşıp sorularınızı sorabilirsiniz. Aman Aman'ın çalınışı bu şekilde arkadaşlar. Bu dersimizde Duman grubunun Aman Aman isimli şarkısının sololarını öğrendik. Sizlere detaylı şekilde tablar üzerinde anlattım. Videonun altındaki açıklamalar kısmından tabları indirebilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, çok çalışın, hoşça kalın.